Merhaba dostlarım, tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber sıfır motosikletler ve sıfır motorlu araçlar için geçerli olan bir konudan bahsedeceğiz. Bugünkü video konumuzun adı rodaj. Bildiğiniz üzere bununla ilgili daha önce video çekmiştim. Fakat biraz çelimsiz kaldığını gördüm. Çünkü bununla ilgili çokça bir soru geldi. Bu videoda bütün sorulara cevap vereceğiz. Peki nedir videomuzun içeriği? Rodaj nedir? Rodaj nasıl yapılır? Nasıl yapılmalı? İkinci bir el motosiklette rodaj yapılır mı? Rölantide rodaj yapılır mı? Durağan bir motorda rodaj yapılır mı? Tüm bunlara cevap vereceğiz. Çünkü bununla ilgili çokça soru geldi. Bu videoda hepsine cevap vermiş olacağız ve video bittiğinde aklınızdaki bütün sorulara cevap vermiş olacağız. Videomuza başlamadan önce kanala abone olmayı da unutmayalım lütfen. İlk cevaplayacağımız soru şu: rodaj nedir? Önce bir rodajın kelime anlamına bir bakalım. Rodaj Fransızca kökenli bir kelime. Dilimize tıraşlamak, törpülemek anlamlarına geliyor ve bizim yapacağımız işle birebir uyuşuyor. Yani biz de bu işte tıraşlama ve törpüleme yapacağız. Peki nerede yapacağız biz bu işlemi? Bildiğiniz üzere sıfır üretilen motosikletin tüm parçaları sıfır. Yani hepsi fabrikadan daha yeni çıkmış ve bunların bir uyum süreci var. Biz blok ve pistonun olduğu noktada yaptığımız işleme rodaj diyoruz. Debriyajda, frende ve şanzımanda yapacağımız işlemlere de alıştırma diyoruz. Fakat bizim için en önemli nokta rodaj kısmı. Biz bu rodajı piston, sekman ve blok üçlüsünde yapıyoruz. Sıfır üretilen bu parçalar çok pürüzsüz üretilir ve büyük bir mühendislikle üretilir. Çünkü bizim bütün gücü aldığımız nokta burası. Yani pistonumuz yakıt hava karışımını sıkıştırdığında, buji tarafından ateşlendiğinde yanma sonucu oluşan bu aşırı sıcaklık ve basınçla birlikte bizim pistonumuzu aşağı itmemiz lazım. Biz gücümüzü bu şekilde elde ediyoruz ve rodajımızı eğer düzgün yapmış olursak biz bu sayede basınç kaçakları yaşamıyoruz. Peki rodajdaki amacımız ne? Bu sıfır üretilen blok, piston ve sekman içinde bulunan çapakları temizlemek. Tek amacımız bu. Fabrika üzerine düşeni yapıyor. Bloğu, pistonu, sekmanları büyük bir mühendislikle üretiyor ve çok büyük titizlik ve dikkatle oraya yerleştiriyor. Yani bir milim bile şaşma olmaması lazım. Çünkü en ufak bir hata basınç kaçaklarına sebep olacaktır. Bu da motorun güçten düşmesine ve bizim istediğimiz performansı alamamıza neden olacaktır. Fabrikada bize diyor ki, kardeşim ben bütün mühendisliğimi konuşturdum. Elimden geleni yaptım. Fakat bu önemli bir konu olduğu için senin üzerine düşen de görevler var. Nedir? İlk bin kilometre boyunca bu motosikletin rodajını düzgün yap. Biz burada piston ve segmanların yardımıyla bloktaki çapakları temizlememiz lazım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bildiğiniz üzere pistonumuz üst ölü nokta ile alt ölü nokta arasında sürekli gidip geliyor. Bu sırada segmanlar ve pistonlar bloktaki çapakları temizliyorlar. Tıraşlıyorlar ve tıraşladıkça alta, yani kranka atıyorlar. Peki biz bu çapağı nasıl temizliyoruz? Yağın yardımıyla. Yağ sistemde gezerek bu çapakları topluyor. Temizliyor, bir noktada topluyor. Filtresinde topluyor. Motorun alt kısmında topluyor. Zaten bildiğiniz üzere yağı boşaltırken motorun en altından boşaltıyoruz. Biz bu arada çapakları sistemden temizlemiş oluyoruz. O yüzden bizim ilk beş yüz Ve bin kilometremiz çok önemli. Benim tavsiyem ilk beş yüz kilometrede yağının değiştirilmesi. Bu alışım sürecinde tabii yağı biraz daha kalın koyuyoruz. Ve yağ değişiminde keşke sizlere gösterebilsem. Benim eğitim sürecinde inceleme şansım oldu. Mikroskopla incelediğimizde yağın içindeki partikülleri gördük. Siz tabii bu çapakları gözle göremezsiniz. Yani blokla pistonu şöyle elinize aldığınızda çok pürüzsüz bir şekilde üretildiğini görürsünüz. Fakat gözle göremediğimiz çapaklar var. Bunlar sadece mikroskopik ölçülerde görülüyor. Biz bu çapakları bu şekilde temizliyoruz. Yani pistonun üst ön nokta ile alt ön nokta arasında gidip gelmesiyle piston ve sekman yüzeylerinin bloğun çevresine temas ederek tıraşlamasını sağlıyoruz. Tıraşlıyor, törpülüyor ve kendine bir yer hazırlıyor. Rodajdaki en büyük amaç budur. Blok, sekman ve pistonlardaki çapakların temizlenmesi. Amacımız budur. Bu yüzden rodajımız sıfır motosikletler ve sıfır motor taşıtlar için çokça önem arz ediyor. Geri kalan alıştırma kısmı da daha demin söylediğim gibi fren sisteminde bir alıştırması var. Yani bu sadece rodajda bitmiyor. Sıfır motosiklet için bahsediyorum. Frenlerinde bir alıştırma süreci var. Yavaş fren yapmalıyız, ani frenden kaçınmalıyız. Şanzıman sistemi için de bir alıştırma sürecimiz var. Debriyaj için de aynı şekilde alıştırma sürecimiz var. Bu alıştırma süreçlerini rodajla beraber yapıyoruz. Yani dikkat etmemiz gereken tek konu rodaj kısmı değil. Yani blok, piston, sekman değil. Aynı şekilde debriyaj, fren için de aynı özeni göstermemiz lazım. bin kilometre boyunca motosikletimize çok hassas davranmamız lazım. Bu da hem motosikletimiz hem de bizim için önemli bir konu. İstediğimiz performansları elde etmek için ve bizim de motosikletimize alışmamız için çok önem arz eden bir konudur. Bu alıştırma süreci ve rodaj kısmı. Peki rodajı nasıl yapmalıyız? En önemli konulardan birisi bu. Bunu söylemeden önce şu soruya bir cevap vermek istiyorum. Rölantide rodaj yapılır mı diye sorular oluyor. Rölantide asla rodaj yapılmaz. Bu tam bir saçmalıktır. Çünkü rölantide pistonlar hep belirli devirlerde çalışır. Yani motor kendini istop etmemek için belirli devirlerde çalışır. Çok düşük devirlerden bahsediyorum. Peki bunun kötü yanı ne? Çok düşük devirlerde çalıştığı için biz yağı sisteme basınçlı bir şekilde basamıyoruz. Biz zaten çapakları yağ sayesinde temizliyoruz. Yani bu törpülenmiş çapaklar yağın sayesinde sistemden temizleniyor. Motor düşük devirde çalıştığı süre boyunca biz bu yağı, özellikle bir de kalın yağ, sıfır motosikletlere başta kalın bir yağ koyulur. Ve siz bunu rölantide çalıştırdığınız sürece motor bu yağı sistemde hızlı bir şekilde, basınçlı bir şekilde dolandıramıyor. Ve böylelikle parçalardaki çapakları temizleyemiyoruz. Bir kere bu konuda offside'e düştü. Yani kesinlikle bu şekilde olmaz. Diğer bir kötü tarafı da eğer biz bu sisteme yağ basamazsak aşınma başlayacaktır. Çünkü bildiğiniz üzere parçalarımızı yağlamamız lazım. Ve biz sisteme bu yağı basamazsak eğer parçalar yağlanamayacak ve o çapaklı haliyle aşınmalar başlayacak. O yüzden rölantide kesinlikle rodaj olmaz dostlarım. Bu soruya böyle bir cevap verelim. İkinci soru, durduğumuz yerde rodaj yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz fakat alıştırma süreci rodajdan geri kalacaktır. Yani biz rodajı ve alıştırma süresini aynı anda yapmamız lazım. Çünkü demin dediğim gibi diğer parçaların da bir alıştırma süreci var. Orada da dişliler var, orada da mekanik parçalar var ve bunların da alıştırma sürecinin devam etmesi lazım. Yani durağan bir şekilde gaz açarak evet rodajımızı yapabiliriz. Fakat bu sefer vitesleri gezmemiş olacağız, debriyaj devreye girmemiş olacak. Bir tarafı ilerletirken bir taraf geride kalacak. Bu sebepten dolayı durağan bir şekilde öyle gaz açarak işte devirleri yükseltelim, inelim. Bu şekilde de rodaj kesinlikle olmaz. Bu soruya da böylelikle bir cevap verelim. Peki rodajımızı nasıl yapmamız lazım? En uygun rodaj şekli nedir? Rodaja başlamadan önce motosikletimizi aldık. Sıfır bir motosiklet. Kontağımızı açtık, marşı verdik. Birinci viteste kalkıyoruz. Fakat en önemli nokta devrine göre vites atıp devrine göre vites düşürmemiz lazım. Bizim için en önemli konulardan birisi bu. Fakat devri zorlamayacağız. Vitesine göre atacağız, vitesine göre düşüreceğiz. Örnek veriyorum, birinci viteste kalktık, gidiyoruz. Bizim göreceğimiz maksimum devir sayısı üç bin devir. Yani bundan sonra birinci viteste yapacağınız yüksek devirler motora zarar verecektir. Çünkü gereksiz pistonu zorluyoruz. Birinci vitesteyiz. üç bin devirlere geldik. At abi ikinci vitese. İkinci viteste de aynı şekilde devrine göre üç, dört, beş gezeceğiz. Fakat şu yanılgıyı da yıkmak istiyorum. İşte yüksek hızlarda rodaj yapılmaz. İşte ikinci vites geçilmemeli, üçüncü vites geçilmemeli gibi komik komik şeyler duydum. Bu tam bir saçmalık çünkü birinci viteste yaptığınız üç bin devirle altıncı viteste yaptığınız veya beşinci viteste yaptığınız üç bin devirde pistonlar aynı hızda hareket ediyor. Devir videosunu izleyerek devrin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle köşeye devrin kartını bırakıyorum. Oradan ne olduğunu izleyerek anlayabilirsiniz. Bu videodan sonra da devir videosunu izlemenizi öneriyorum. Dediğim gibi tüm vitesleri devrine göre gezmemiz lazım dostlarım. Çünkü rodajla birlikte alıştırma sürecini de ilerletmiş oluyoruz. Yani her şey eşit ilerliyor. Kısacası devrine göre vites atıp vites düşüreceğiz ve tüm vitesler gezilecek ve ibre tüm devirleri gezecek. Fakat zorlamayacağız. Yani redline gibi motoru zorlayacak hareketler yapmayacağız. Rodajımızı bu şekilde yapıyoruz. Tabi her gün motosikletimizin bloğu soğuk olacağı için üç dört dakika boyunca rölantide çalışmasını sağlayacağız. Çünkü bildiğiniz üzere motosikletimiz böyle durduğu sürece, çalışmadığı sürece yağ aşağı çökecek. Dibe çöken yağı tekrar da sistemde gezdirmemiz için üç dört dakika boyunca rölantide çalıştırmamız lazım. Rodaj boyunca frenlere, debriyajımıza, şanzımanımıza, her şeyimize çok özen göstereceğiz. Çünkü örnek veriyorum, fren alıştırmamızda lastikler de sıfır olacağı için, fabrikasyon olacağı için lastiklerin de bir balans ayarı olacak. Yani siz oturdukça, kullandıkça lastik kendine göre bir gevşeyecek. Çünkü kalın bir hamurla gelecek. Fabrikasyon lastikler öyle. Bu lastik bir balans ayarı görmek zorunda. Siz kullandıkça o kendini size alıştırmaya başlayacak. Yola, sizin ağırlığınıza. Yani o yüzden diyorum alıştırma süresiyle rodajı beraber ilerletmemiz lazım. Peki rodajı düzgün yapmazsak ne gibi sorunlarla karşılaşırız? Önemli konulardan birisi de budur. Eğer rodajımız düzgün yapılmamışsa, bu çapaklar temizlenmemişse Çapakların sekmanlarda ve pistonda oluşturduğu kılcal çizikler yüzünden biz buralardan basınç kaçakları yaşayacağız. Yani mikroskopik olarak incelediğimizde sekmanlardaki çizikleri, pistondaki çizikleri görme şansımız oldu. Peki bunun kötü yanları ne? Bildiğiniz üzere motosikletimizin bir çalışma prensibi var. Dört zamanlar için bahsediyorum. Pistonumuz yakıtı emer, sıkıştırır, sonra buji tarafından patlatılır ve bu yanmış gazlar tekrardan piston sayesinde dışarı atılır. Eğer rodajımızı düzgün yapmazsak bu oluşan kılcal çizikler yüzünden pistonumuz yakıt hava karışımını sıkıştırırken bu kılcal çiziklerden, yani zarar görmüş piston ve sekmanlardan sızdırma yapacaktır. Bildiğiniz üzere iki tane sekmanımız var. Bir kompresyon sekmanı, iki yağ sekmanı. Bu iki sekman bizim için çok önemli. Çünkü bildiğiniz üzere yakılan bu yakıt hava karışımının tam anlamıyla basıncını elde etmemiz lazım. Farz edelim pistonumuz yakıt hava karışımını sıkıştırdı ve buji tarafından patlatıldı. Bu sırada çok büyük bir basınç ve sıcaklık elde ediyoruz ve bizim bu basınçla pistonumuzu hızlıca itmemiz lazım. Yani hiçbir şekilde bu basıncı kaybetmememiz lazım. Fakat rodajı düzgün yapılmamış bir motor bu kılcal çiziklerden basınç kaybedecektir. Ve biz istediğimiz performansı alamayacağız. Rodaj bu yüzden bizim için ve motorumuz için çok önemli bir konudur. Lütfen rodajımızı kurallara uygun yapalım. Aksi takdirde sürekli basınç kaçakları yaşayacağız. Yarın öbür gün niye bu makine yavaş gidiyor veya niye çok yiyor dediğinizde sebebi rodajın düzgün yapılamamasıdır. Bir soruya daha cevap vermek istiyorum. İkinci el motosikletlerde rodaj yapılır mı diye bir soru var. Eğer motorumuzun kilometresi bin kilometreden çoksa bu motorun rodaj muhabbeti kapanmış demektir. Eğer düşükse, örnek veriyorum, aldığınız ikinci el altı yüz yedi yüz kilometrede rodajı hala devam ediyordur. Peki önerilerim neler? Genelde bazı markalar bin kilometrenin sonunda gelin yağınızı değiştirelim diyorlar ama benim size en büyük tavsiyem kesinlikle ilk beş yüz kilometreden sonra gidip yağı değiştirmeniz lazım. Çünkü o kalın yağ zamanla incelecek ve inceldikçe etkisini kaybetmeye başlayacak. İlk beş yüz kilometrede yağını değiştirip yeni bir yağ koyup sonra tekrardan bin kilometrede yeni bir yağ koymanızı, yağı değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Genel olarak rodaj için söyleyeceğim bunlar dostlarım. Sıfır alınmış bu motosikletimiz için çokça önem arz eden bir konu. Lütfen rodaj süresi devam eden motosikletlerde de tek teker gibi bir akrobasi yapmanızı hiç önermiyorum. Çünkü siz tekere kalkıp indiğiniz süre boyunca içerideki yağı çalkalıyorsunuz. Siz motoru tekere kaldırdığınız an sistemdeki yağı geri atıyorsunuz ve içeride çalkalanmalar oluyor ve yağda topladığımız bu çapakları tekrardan sisteme bulaştırıyorsunuz. O yüzden bu bin kilometre boyunca bu motora olabildiğince hassas davranmanızı öneriyorum. Keyifli ve güvenli bir sürüş için bin kilometre boyunca özenle ilgileneceğiz. Rodaj hakkında söyleyeceklerim bunlar dostlarım. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.